Herkes tekrardan merhabalar. Bugün Race Clickers'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, çünkü izlendi. O zaman koşalım. Ve bilgisayar kasıyor. Evet, koşuyoruz. Çok koşamadım. Çünkü ım, geç girmiştim oyuna. Ve vakit, vaktimiz bitti. Bende kaç bin win var ya? Ha, yüz on iki win. Yumurta açamıyoruz. O zaman klik klik yapalım. Klik klik. Ve klik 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 klik. Sadece tık şey, tıklayacağım. Ve şu adam görüyorsunuz şurada e, bug'da kalmış. İlerliyor. Mouse'umun oraya bakarsanız adamı görürsünüz. Bug'da kalmış bir insan. La benim petler takılı değil. Ya petleri tak. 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 Bu petler zaten neredeyse beş bin hız veriyor. Bak petlerle çok hızlıyım. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şurada koşuyorum. Ben neredeyim ya? Kendimi bulamıyorum. Şu bug'daki adam, adam bitirecek herhalde. Gördüm kendimi şimdi. Yüzülerdeyim.
beş yüz bir K. Evet, gayet güzel koşuyoruz. beş K'ya geçeriz. Ama beş K'yı geçebilir miyiz bilmem. Sanırım geçeceğiz. Sanırım. Ve G Ç bilemedik. Geçebilemedik. Geçemedik yani. Şurada ödülümüz var. sekiz bin. Alalım. Bir şey yaramasa da. Belki yarar. Burada bekleyeceğim. Rebirth nasıl oluyor? elli K win. Ee, pek birinin yapabileceğini sanmıyorum. elli K win. Ama yaparlar. Klik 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 klik. Otoklik açabilirim aslında. Ama açmak istemiyorum. Sadece yüz daha hızlıyız. Koşarız, koşuyoruz, koşmaya devam ediyoruz. beş K'yı geçebilecek miyiz acaba? Koşmaya devam ediyorum da. Ee, şu an en güçlü kim? Hmm, hızı elli dört bin, kırk bir bin şeyi var. Win'i. Rekoru elli beş bin. Güzel. Ama işte Rebirth'i olan yok. Bak şu adam Rebirth'e yaklaşıyor. En sondaki. Evet, koşmaya devam. Yüzde geçtik. beş yüzdeyiz. Yanımdan flash mı geçti? Ve beş yüzde geçtik. Bindeyiz. iki yüz on üç tane binimiz var.
Ve bini de geçtik. beş bindeyiz. beş binde geçeriz. Hadi. Ve beş binde geçtik. on bindeyiz. Mükemmel. Ve bitti. O zaman bir tane pet açalım. Ay çok hızlıyım. Bana şu yüzde sıfır nokta birliği ver. sıfır nokta sıfır bir doğrusu yani. Uncommon. Güzel, en azından common değil. Oyunda sanırım craft var. Şunları craftlayalım. Çok güçlü. Çok güçlü oldu craftlayınca. Aa, tıklamayı unuttum. En azından hızım altı bin. Şuradan birkaç tane daha yapılıyorsa. Yapılmıyor. Şu çok havalı olmadı mı? Biraz arkadan başladık ama iyi gidiyoruz. Şu bal kapı, bal kabak kap, göz yarışıyor. Arkaya da evet sayın seyirciler, ilerliyoruz. Biraz yavaş ilerliyoruz gibi geliyor ama gayet hızlıyız aslında. Daha çok hızlıyız. Sayın seyirciler, ilerlemeye devam ediyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koşmaya devam edeceğiz.
beş yüzü de geçtik. Bir K. Yanımdan flash geçti sanki. Ama adamlar o kadar uğraşıp o kadar hızlı nasıl yapıyorlar ya? Hala şaşkınım. Çünkü çok zor yapması. Bir K'lıyı da geçtik. Ve beş K'lı geçemedik. Ve öldük. Hop, hafif. Hafif adım, hafif hafif, hafif hafif adımlarla. Ana, buna iki win veriyormuşuz açmak için. River geldi. Ya çok güçsüz ya. Gerekli değilmiş. Biz burada tıklamaya devam edelim. Ve koş. Çok iyi koşuyorum. Çok hızlıyım. Kesin kesin. Ben daha beşlik yerdeyim. Adamlar bir K'lık, beş K'lık yerde. Yani çok hızlılar var. Ben o kadar hızlı değil. Keşke olsam. Pıtı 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 yaparım biter. O yumurta iki bine keşke değseydi ya. Böyle O P petler olsaydı, on bin verseydi. Çok güzel olmaz mıydı? Bütün iki winlerimi ver, bütün winlerimi verirdim. Ve çok hızlanırdım. Onlar daha çok başlangıç petlerin ucuzlaştırılmış hali gibi. Ya da pahalılaştırılmış. Ve bir K yanımdan aşırı hızlı bir şeyler geçti.
Daha bir yumurta açacak şeyimiz olmadı. Kontrol altında tutmam gerekiyor adamı. Çok duvara dayanıyor. Güzel. beş kaldığı da geçtik. on kaldığı geçemeyiz tabi. Tabii ki. Şu çok güzel oldu ya. Tuhaf ama güzel. Bence bu kadar yarıştığımız yeterli. Videoyu bitirebiliriz. Bugün Race Clickers oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.